Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 11 Mart 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. YEKARES 2024 yarışmalarının sözleşmeleri imzalandı. Edirne, Kırklareli ve Sivas'taki toplam 1200 megawatt elektrik gücündeki bağlantı kapasitesinin tahsisi amacıyla 5 lisans sahası için yapılan yarışma sonrası tahsis edilen projeler için sözleşmeler imzalandı. Yarışmalar sonucunda 119,6 milyon dolar katkı payı sağlandı. Galata Wind Almanya'da güneş santrali kuracak. Şirket Almanya'da 22 megawattlık bir güneş enerji santrali projesinin haklarını devraldı. Proje Almanya'nın güneyinde tarım GES ve batarya ünitesi kurulumu içeriyor. Amerika Birleşik Devletleri Kanada'dan aldığı enerjiyi gümrük muafiyeti planlıyor. Kanada ve Meksika ile aktif diyalog halinde olduklarını söyleyen ABD Enerji Bakanı, böyle bir senaryonun kesinlikle mümkün olduğunu ancak söylemek için henüz çok erken olduğunu belirtti. Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu Şubat'ta İnovat Enerji Yatırım Anonim Şirketi ve Özgüney Elektrik Anonim Şirketi'ne 20'şer yıllık elektrik tedarik lisansı verdi. Kurum 3 şirkete ise 20'şer yıllık elektrik toplayıcı lisansı verdi. Lisans alan şirketler VTC Enerji, Alpine Tedarik Enerji ve MIA Solar Enerji. Bu arada Hevsel Anonim Şirketi'ne ait yaklaşık 15 megawatt gücündeki Vega Diyarbakır Enerji Üretim Tesisi de 11 yıl ve 3,5 ay süreli üretim lisansı aldı. Eksim Holding şirketlerinden Hisarüstü Enerji Balıkesir'de depolamalı rüzgar enerji santrali kuracak. Yaklaşık 582 milyon lira yatırımla kurulacak santral, 6 adet türbiniyle toplam 26 megawattlık güce sahip olacak. TenneT Almanya operasyonlarını satacak. Hollanda merkezli şebeke operatörü 200 milyar euroluk yatırım programı kapsamında sermaye ihtiyacı için Almanya faaliyetleri satmaya hazırlanıyor. Şirket isteklilerin 25 Mart'a kadar mali danışmanlarıyla iletişime geçmelerini istedi. Ağustos Elektrik Ankara'da 10 megawattlık depolamalı güneş enerji santrali kurup işletecek. Şirket santral için 132 milyon lira yatırım öngörüyor. Kipaş Holding Enerji Grubu şirketlerinden Maren Maraş Elektrik ise Aydın'da jeotermal kaynak arayacak. 9 milyon liralık proje kapsamında bulunması halinde kaynak Maren Maraş Elektrik'e ait jeotermal santrallerde kullanılacak. Şirketin Aydın-İzmir bölgelerinde 7 adet jeotermal elektrik üretim tesisi bulunuyor. Meksika'nın devlete ait petrol şirketi Pemex yüzünü Amerika Birleşik Devletleri'nden Asya'ya çevirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergileri uygulamasının ardından ham petrolü için alternatif pazarlar aramaya başlayan Pemex, Çin, Avrupa ve Asya'da alıcılarla görüşmelere başladı.
Azerbaycan enerji devi SOCAR, sürdürülebilir finans alanında önemli bir adım daha attı. 7 Mart'ta düzenlenen etkinlikte SOCAR'ın yeşil tahvilleri Bakü Fon borsasında işlem görmeye başladı. Çinli Xiaomi elektrikli SU7 talimatlarını geciktiriyor. Şirketin ilk elektrikli otomobil modelinin teslimat süreleri 38 haftaya kadar uzadı. Piyasaya sürüldüğünden bu yana 248 binden fazla sipariş alan Xiaomi, 140 binin üzerinde aracı henüz sahibine teslim edemedi. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol piyasası düşüş eğiliminde durgun bir gün geçiriyor. Piyasalarda Brent'in varili 70 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 66 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 12 Mart 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2050 lira 21 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 18-19 aralığı için 2799 lira 99 kuruş, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 500 lira 1 kuruş oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.